Ev sahibi, ünlü oyuncu Tamer Karadağlı'ya kiralarını eksik ödediği gerekçesiyle dava açarak icra takibi başlattı. Oyuncunun evden tahliyesi istenirken, o zaman kadar rayiç bedele göre ödeme yapması için bir de kira artırım davası açıldı. Bir süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Tamer Karadağlı, ev sahibiyle mahkemelik oldu. Oyuncunun Göktürk'teki lüks bir sitede yaşadığı evden tahliyesi için İstanbul Adliyesi'ne dava açıldı. Avukat Yasemin Kumbaracıbaşı, oyuncu hakkında kiralarını eksik ödediği gerekçesiyle icra takibi başlattı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, ev sahibi açtığı davada, Karadağlı'nın 10.500 Türk Lirası kira ödediği, bu paranın rayicin çok altında kaldığını belirtti. Karadağlı'nın evi tahliye edene kadar rayiç bedele göre yani 55.000 Türk Lirası ödeme yapması için bir de kira artırım davası açtı. Tamer Karadağlı sessizliğini bozdu. Kirasını eksik ödediği iddiasıyla ev sahibiyle mahkemelik olan ve hakkında icra davası açılan Tamer Karadağlı sessizliğini bozdu. Ev sahibinin 10.500 Türk Lirası olan kirayı 55.000 TL'ye çıkarmak istediği için davalık olduklarını söyleyen Karadağlı, "Kiramı ilk günden beri gününde yatırırım. Hiçbir kira borcum yoktur. Fırsatçı ev sahiplerine örnek teşkil etmesi için hukuki mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim," dedi. Yıllar önce yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisindeki Haluk rolüyle hafızalara kazınan başarılı oyuncu Tamer Karadağlı'nın ev sahibiyle sorunlar yaşadığı ve tarafların mahkemelik olduğu öğrenildi. Ev sahibine eksik kira ödediği ileri sürülen oyuncu, davanın basına sızmasıyla açıklama yaptı. "Hiçbir kira borcum bulunmamaktadır." Instagram hesabından yazılı bir açıklama yapan Karadağlı, şu ifadeleri kullandı. Basında Tamer Karadağlı kirasını ödemedi şeklindeki haksız yayınlar nedeniyle açıklama yapmak durumunda kalınmıştır. Borcuna sadık biri olarak ikamet etmekte olduğum apartman dairesinin kirasını oturduğum ilk günden itibaren her ay gününde yatırmış bulunmaktayım. Bu dairenin kira bedeli her sene kanuni oranda arttırılmıştır. Hatta bu sene kanuni artış oranı %25 ile sınırlı olmasına rağmen, tarafımca kiramı yaklaşık %70 oranında arttırarak ödedim. Ev sahibine hiçbir kira borcum da bulunmamaktadır. 10.500 TL'lik kirayı 55 binası Türk lirası yapmak istedi. Yaşanan elim depremi ve ekonomik krizi bahane eden bazı ev sahiplerinin, kiracılardan astronomik oranda zam talep ettiği aşikardır. Benim oturduğum evin sahibi de bu fırsattan yararlanmaya çalışarak 10.500 Türk Lirası olan kira bedelini 55.000 Türk Lirası'ya çıkarmak istemektedir.
Bu yüzde bazında mevcut yasaya aykırı, çok yüksek ve haksız bir artıştır. Kabul edilemez. Hem mağdur kiracılara hem de fırsatçı ev sahiplerine örnek teşkil etmesi açısından bu zammı asla yapmayacağım ve bu konuda başlattığım hukuki mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğimi kamuoyuna duyurmak isterim. Tamer Karadağlı kimdir? Tamer Karadağlı Azeri kökenli ebeveynlerden dünyaya gelmiştir. İlkokula başlamadan ailesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşen Karadağlı, Türkiye'ye dönmüş sonra tekrar Amerika'ya gitmiştir. Lise son sınıfta kesin dönüş yaptığı yıllarda da ise sıklıkla Akün sinemasına giderdi. Bir yandan da lise yıllarında onun için bir tutku olduğunu belirttiği seslendirme sanatına başlamıştır. Sonra Shakespeare'in Kuru Gürültü adlı oyununu hem Türkçe hem İngilizce oynamış ve böylece Bilkent Üniversitesi macerası başlamıştır. TED Ankara Koleji'nden sonra Çankaya Lisesi'nden ve Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olan sanatçı ilk filmini 1993 yılında çevirdi. Ferhunde Hanımlar dizisiyle ün kazandı. Birçok ünlü oyuncunun seslendirmesini de yapan Karadağlı, kendisi gibi oyuncu olan Arzu Balkan ile evliydi. Çiftin Zeyno isminde bir kızları bulunmaktadır. Çift 2007 yılında boşanmıştır. Çocuklar Duymasın adlı dizide rol almıştır. Rol aldığı oyunlar: Bir Yaz Gecesi Rüyası, William Shakespeare, Tiyatro Kedi, 2010. Dolu Düşün Boş Konuş, Steven Berkoff Oyun Atölyesi, 1999. Fehim Paşa Konağı, Turgut Özakman, Tiyatro Bakış, 1997. Saat 9.05, Nezihe Araz, Tiyatro Bakış, 1996. Cahide, Nezihe Araz, Tiyatro Bakış, 1995. Uyarca, Friedrich Dürrenmatt, Ankara Devlet Tiyatrosu, 1992. Filmografisi: 2003 Bir Tutam Baharat Mustafa. 2005 Beyza'nın Kadınları Fatih. 2005 Şans Kapıyı Kırınca Pilot. 2007 Bayrampaşa, Ben Fazla Kalmayacağım Polis. 2007 Living and Dying Duca. 2009 Sulu Boya. 2010 Memlekette Demokrasi Var Kaymakam. 2012 Süper Türk Ekber. 2016 Pamuk Prens Tamer. 2017 Sinyalciler, Son Akşam Yemeği.